Merhabalar. Öncelikle size kendimi tanıtmak istiyorum. İsmim Ceyhan Doğu, yüksek lisans psikoloji öğrencisiyim. 14 dalda uzmanlık eğitimi aldım. Ama ben kendimi şifacı olarak tanımlıyorum. Çünkü kendim bildim bileli gördüğüm vizyonlar, duru görü, duru işiti, içsel bilinçler halinde gelen bilgileri kendime ve çevreme kullanıyorum ve olumlu sonuçta alıyorum. Ben daha hiç biyoenerji, Reiki'nin adını bile duymadığım tarihlerde inisiyatifi olarak bir yerim ağrıdığında ellerimi hemen o ağrıyan yerin üzerine koyardım ve bir dua okurdum ve geçerdi de. Sonra akademide şimdi eğitim aldıktan sonra çok daha efektif, çok daha bilinçli kullanıyorum. Mesela şimdi sadece çevremde değil, uzaktaki birisine de bunu yapabilmeyi öğrendim. Yine böyle gördüğüm bir vizyon sayesinde vagus sinir sistemiyle tanıştım. Bugün sizlere kendi kurduğum, bunun üzerine yaptığım okumalarla, çok değerli bir sinir sistemi çünkü. Yani ben kendisiyle tanıştığımda çok şaşırdım. Neden bunca senedir ben bunu hiç duymamışım diye. Çünkü çok değerli, çok önemli. Hem beden, hem ruh, hem de akıl sağlığımız açısından çok değerli bir sinir sistemi. Benim gibi bir sürü insanın da olduğunu düşünerek bir de aldığım eğitimlerden öğrendiğim şeyleri üzerine katarak bir vagus şifa sistemi oluşturdum. Bugün sizlerle onu paylaşacağım, onu anlatacağım.